İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün MrBeast piramidinden kaçıyoruz. Siz video benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go, hadi gidelim. Yürü bakalım editör. Bu arada burada bir ateş var. Bu sıcakta yanıyor. Oh sıcak. Aleykümselam, aleykümselam. Let's go, o da söylüyor. Mısır piramitlerinin derinliklerine inelim. Normalde birinci bölüm oynayacağız tabii ki de, diğer bölümler kilitli. Oyunu ben de ilk kez deneyeceğim. Hoş geldin diyor. Letalis diyor. Siz anladınız orayı. Oyun keyifli duruyor. Biz daha önce test etmedik. Şimdi oynayarak test edeceğiz. Vay bak bak. Burada öğretiyor. Malı anlatır gibi anlatıyor. Çökeceğiz. Aç bakayım. Böyle gideceğiz. Dur lan kalk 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 kalk. Çok kaldık kalk. Düştü bir şey, dikkatli ol orada. Kafamıza düşmesin. Ne yapacağız buradan? E diyor. E'ye bakın. Ben de ne saçmalıyorsam. Şu an bir tık saçmaladığımı kabul ediyorum. Aa, aşağı atlayacağız. Aklıma Mumya filmi geldi, atlamam. <laughs> Yanıyor. Ha tamam, bir şey yok. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum. Anladım tabii ki de. Bunlar ne kadar sivri değil mi eşek? Ne yapacağım ki ben bunu? Anlamadım. He, böyle olacakmış. Oğlum sen ne değişik bir oyunsun. Vallahi delireceğim. Ne oluyor lan? Değişikti mi bu oyun? İyi olacağını tahmin etmiştik ama tabii başından daha konuşmak doğru olmaz. İyi olup olmadığını siz yorumlarda belirtirsiniz. O başımıza bir şey gelirse var ya. Var ya başımıza bir şey gelirse suçlu seni bilirim. Onu bil de ona git. Çekilir misiniz? Dikkatli olunuz. Mısır piramitlerine önüne gelin böyle. Elini kolunu sallaya sallaya girebilir. Ay, öldü. <laughs> Bana bir şey derken ölmüş. Bakayım ne demiş bana. Ha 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 demiş. Sana ha ha. Anam yıkılıyor yıkılıyor. Vele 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 vele. Yuh, girme, girme. Geriliyorum geriliyorum. Dur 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 geriliyorum. Eyvah. Bir şey değil, ben şurada çok gerildim. Allah kahretmesin. O sesi verenin ses verme özelliği var olmaz değil mi? Bu ne? Buraya gidelim mi? Gel gel bir buraya gidelim. Oo, çok merak ettim. Gel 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 gel.
İlk sen dokun, sana bir şey olmazsa ben dokunurum. <laughs> Oldu mu bir şey? He? Sen dokun diyor. Senin gibi korkak mıyız biz? Tavuk. Sen ancak bir tavuk olmak. Sen olmak bir tavuk. Çek ayağını, ayağın kokuyor. Çek ayağını, ayağın kokuyor. Beyin yok ki beyin. Sabaha kadar sürüneceğiz. Seni takip etsem sabaha kadar sürüneceğiz. Çek ayağı, benim canımı sıkma. Bak o bak böyle. Buraya mısır sesi koyacaksın var ya. Aynen seninki kokuyor. He, Mr. Beast şeylerine bakarak. Okey fıstığımız. He tamam, yaparız yaparız. Dur tipe bir daha bakayım. Okey. Fıstığımız. Bu çocuk çok iyi biliyor. Ona ne gidiyor? Buradan nereye gideceğim ben? Atlayacağım yer nerede? Dur lan, hangisi logosuydu adam? Adamın logosu buydu bu. Heh, bu. O ben buradan nereye gideceğim ya? Oraya da gideceğim mi? Hay böyle hayata ya. Hangisiydi bu adamın logosu? Galiba buydu. He, tamam buydu. Yok yok, o değil o değil. Pıs buydu değil mi? Başardım. Başardım. Bu başarı için bir video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bunları hızlıca yapalım. Biz de devam edelim. Let's go. Oğlum sesler çok vermişler. Sana da çok geliyor musun? Aa gitti. Olamaz. He, gitme gitme. Bekle gelsin gelsin bekle bekle gelsin. Dikkatli bir şekilde git diyor. Allah için gerçekten mi? Gitmem ki. Kılımı kıpırdatmam oğlum. Mısır'dan başımıza ne gelecek belli değil. Mumya da öyle öyle oluyor. Her şeye dikkat etmiyorlar. Sonra mumya geliyor. Vay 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 oluyor. Gelsene gelsene gelemezsin sen. Hadi yürü tam canım sıkma. Aha labirent çok severim. Her oyunda biliyorsun labirentlere hastayım. Oğlum şey oluyor burada. Bu neydi o ya Mısır'daki zukum? Neydi o ya hani denizde yamuluyor. Unuttum. Helal oluyor. Firavun. He bu firavun onu şey yapıyorlar. Gırtlaklıyorlar. Yürü.
Oğlum bayağı beni takip etme, sanki yolu biliyor. Aa, burada bir yol var. Bu ne lan? Neyse bir şey değilmiş, devam et. Hayatım senin o kılavuzu karga olan hesabı oluyor. Biliyor musun? Hayatım böyle oluyor. Evet gençler, devam edelim. Burada bize talimatlar veriliyor. Tabii ki de yaptık. Çekil oradan. Bir şey sandım. Burada bir anlam olabilir mi? Yok. Bu bir anlam yok diye düşünüyorum. Ne diyor? Kim lanetlendi? Ne laneti? Bak lanet falan tanımam. En lanet bu işte. Ben zaten lanetliyim. Bu var. Bir şey diyeceğim. Ben lanet kabul etmiyorum. Ben lanetliyim şu an. Sen varsın zaten. Bende lanet yok. Ha. Sen lanetlenebilirsin. Sende yok çünkü. Geliyor. Kim yakalanmış? O yakalanan kişiyi ben tanımıyorum. Şey yapmasak, karışmasak mı? Oğlum yakalanan kişiyi gerçekten tanımıyorum ama ben niye şey yapayım, karışıyorum bu işe? Yakalanan kişiyi tanımıyorum. Allah! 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 Bana bak oğlum, seni çok döverim. Bırak. Adamı bırak. Adamı yuttu lan. Adamı yuttu, bırakmadı. Yuttu yuttu. Koş kız. Oğlum çok ses veriyor ya. Ha, verme o kadar sesi. Ne yapacağız burada? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neymiş? O bir ustasıymış. Yok ya. Düz yolda koşamıyor da. Oğlum bana bir şey olacak. Oğlum bana bir şey olursa var ya kaçacak da bir daha. Çok ses var çok. Beni duyabiliyor musunuz? Ben ne yapacağım ben? Sikiyor ya. Senin ben yaptığın yapmadığın o yaptıkların iptal olmamış. Ne diyor? Bastım kesti sesini ya Rabbi şükür ya. Konuşma cahil, yürü. İlkokul bitti mi? İlkokul nasıldı? Hadi yürü. Gençler oyun şu ana dek eğlenceli ve güzel gidiyor. O yüzden video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bu bir uyarıdır. Siz ona takılmayın. Zelzele oluyor. Sen neyken hep bir şey geliyor. Aa, rezil olmuşsun bak.
Oğlum başımıza neler geldi lan? Birkaç dakika içinde önde. Bak yeter ki bana kafam şey etsin. Bak yol bence böyle geleceğim, böyle geleceğim. Çok iyi yolu buldum. Aa düştü. He tamam. Burada ne yapacağız? Buradan karşıya musun?
Halledebiliyor
Benim gibi obby ustasında fikir almak ister misin yoksa? Buralar değişikler. Oyun kendisi değişik. Bak mumya falan çıkar, her şeyi açma, dikkatli davran. Aha mumya. Bu değil ama belalı olan mumya. Bu bize pek bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Bak. Buradan bak. Sahte mezar. Sahte bir mezar gibi diyor da yani orijinalini biz ne diyeceğiz ki? Gerçek olduğunu nerede olduğunu merak ediyorum. Gerçeğin nerede olduğunu merak etmiyorum. Gerçeğini bulmak demek aldık belayı demek. Aa dinamit gel lan buraya. Gel buraya kaçma. Bu şimdi adamın kafasına bir şey düşmüş. Aşağı diyor. Bir şey diyor. Ne diyor? Bu niye öldü? Niye öldü bu? Ha, burada uyarı. Patlarmış burayı. Niye öldüyse burayı patlıyor mu? Patlayıcıdan kaç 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 kaç. He, tamam açıldı. Sen niye öldün demin ya? Ben duvardan geçmedim. Ben orayı patlattım bilgin olsun yani. Bana ha lagalova yapma. Bir de çıkıyor yani. Ben çıktım zaten oradan. Benim orası dikkatimi çekti. Ne yapayım? <laughs> Ne verdi bana oyun? Oğlum ne oluyor? Oyun bana bir şey verdi ya. Aha. Firavun geldi. Firavun geldi. Firavun geldi diyorum. Aç, bu. Ahırlı olacağım. Zombi firavun geldi. Nasıl tuttum ama? Bir daha geliyor. Kaç kaç canını kurtar. Kaç kaç oradan canını kurtar. O sabaha kadar geldi bence. Kaç tane öldüreceğiz acaba ya? Gitmiyor ki. Bana bak. Senin yaptığın gider bizim ancak hoşumuza gider. Onu bir bil. Oğlum bu hep geliyor. Ne edeceğiz? Canımız bir yerde biter ama. Bir araştırsak mı nereden gideceğimizi? Bu hep geliyor oğlum. Canımız biter, yetişmez. Çıkış yollarımızı kapattılar. Bir çözüm bu. Aha, bunu benim canımı sıkma. Bitti galiba. Başardık mı? Heh, tamam başarmışız. Ne yedim ne diyor? Miyavlarım yemişim ne diyorum ben? Aha. Bunlar üstüne mi çıkacağım? Nasıl yapacağım ben onu?
Ölüyorum. Hayır. İlk kez öldüm galiba değil mi? Allah şey yapmam lazımmış. Boyları varmış biz görmemişiz. Ceren yürü geliyor öleceğiz Ceren yürü Ceren geliyor Ceren yürü. Çok şükür ölmedik. Ne oldu? Hani ölüyorduk? Ceren çok Ceren çok düşersen var ya. Oraya dikkat et. Laf dinlemiyor ki. Oraya dikkat et dedim ama. Atladım. Dikkat et dikkat et ölme. Ateş söndü mü Allah verdi. Oğlum bu ne biçim yol ya? Kim tasarladı bu oyunu gerçekten ya? Yapma yapma yapma. Ben daha gençim diyorum anlamıyorum. Almaya çalışmayacağım. Ben yoluma gideceğim. Düşmek istemiyorum. Almaya çalışmayacağım. Ben yoluma gideceğim. Hiç düşmek istemiyorum. Ben böyle iyiyim kardeş. Alttan inşallah gelmez lan. Gene. Aa, yol bulduk. Gel gel. Yolu bul. Sen nereye kaldın? Yol burada. Ne değişik şeyler geldi başımıza değil mi? Bu ne? Aa, ana bir dakika. Ne yapacağım? Buraya mı koyacağım? İşte oyun taş verdi. Ne yapayım ben bu taşı? He, yukarı mı koyayım? Ne yapayım ben bu taşı? He, burayı tıkattırıyor. Okey okey. Çıkışı geldiğimiz yeri. Demek ki bunu karıştırdım. Sıkıntı gelecek, orayı kapatmamız lazım. Allah Allah. Aşama 22 ne olacak ki? Aa, Thanos geldi. Kanat takmış bu sefer. Sonuna kadar burada buluşacağız derken. Ana! <laughs> Koş! Vuracak vuracak. Anam yaktı. Yaktı onu, kaç. Ceren dur dur Ceren dur. Ceren yarınlar yokmuş gibi. Yarın var olmamış gibi.
Yok yok, ben iyiyim, ben daha iyiyim, bana bir şey olmaz, hiç takılmayın. Oğlum çok kötü nişan alıyor lan. Oğlum kaç, yarın yokmuş gibi kaç, bu çok vuruyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yukarı tırmanacağım. Aman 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 aman. Gülme oğlum bak. Vallahi döverim seni. Vallahi bela aldık ya. Oğlum dadandı bu. Oğlum vuruyor ha. Lan vurma. Tamam gene vurdu, vurdu gene vurdu, vuruldu. İnsan taklidi seni. Yere git. Kurtarın beni. Beni kurt. Ne oldu? Mr. Beast gözüküyor, lanetlendi. Ne yapayım? <laughs> Bak bak ne koymuşlar şuraya. Koşabilirsiniz. Ama saklanamazsınız olacak. Ancak olmaz. Bu arada boş yapma. Gözün önündekini vuramıyorsun. Benim canım ısın. Ne oldu? O hızlandım. Oh my god oldum. Dur bunu ver bana. Oh my god oldum ben. Oğlum helal ola. Firavun içimizden geçti az önce ya. Sonsuza kadar konuşamazsınız diyor. Sen de sonsuza kadar konuşamazsın. Artık kapat çeneni bir yerde. Oyun boyu şokola ola bir hal oldum ya Rabbim. Aa, ya gerçek değilsin. Sen bir şaka ol, yalan ol ya. Gerçek olma. Şşş. Ne bakıyorsun? Gözün değdi, kem göz. Mor mor orada. Ya gerçek olma ya. Neyse gençler, ben oraya bir tane gideyim. Kendisi gidince biraz derin galiba. Ceren neredesin? Şşş. Neredesin oğlum? Gene oyundan kaçtı değil mi? Gene oyundan kaçtı. Yok açmamış. Nasıl kaç? Buralardan çeker giderim. <laughs> Arabayı canlandır. Afmış. He, yarışacağız hadi kapşak. Oh my god. Buna bir beğeni gelir ya. Anam yavaş. Viraj var. Virajlı yol al. Dümdüz basma. Adana'nın yolları tam Mısır'dayız. Mısır'ın yolları taştan.
Anam yavaş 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 yok. Kontrolleri kötü. Arabanın kontrolü iyi hayır. Ya. Öleceğim sandım. Anam yok. İmdat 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 imdat. Oh. Oh. <laughs> Tabii ki de az önce kastı yapmış şakaydı yani şey yapmayın takılmayın. Gelemedin. Ya gelemezsin işte laf atır mı? Ne bu? Seni gerekiyor. Hiç mi eser almadım ben? Yo aldım birkaç tane eser. Oğlum sen... Amaç ne? Son yerde bir bayağı bir anlam kargaşası yaşıyorum ben bu arada. Bu ne? Zıplama, koşma, renk. Bu kadar mı? Tamam. O oyunu, portal acaba nereye atıyor? Bir sonraki videoda o portalın attığı yer olsun mu? Bunu istiyor musunuz? Gel gel gel. Geldik oyunu bitirdik, böyle acayip bir şey var. Her neyse. Portal, ben bunun devamına bir bakarım. Takipte kalın.